Seviyorsunuz hafiften bir tebessüm. Çok ne kadar güzel bir yer.
Sorunun artık ayyuka çıktığını
Bu sene aslında festivalimiz uluslararası oldu. Çünkü birçok uluslararası konuşmacılar dahil oldu artık işin içine. Her sene biraz daha büyüyerek daha da güzelleşti aslında. Bu sene de artık en iyi versiyonunu yaşıyoruz. Bize böyle bir alan sağladığı için bakın ben kalktım Antalya Kaş'tan geldim. Çok uzun yıllardır da zaten çok keyifle burayı ziyaret ediyoruz. Bize böyle bir alan açtıkları için çok çok müteşekkiriz kendilerine.
Yani gayet hareketli, gayet güzel. Yetiştirilen bitkiler gayet faydalı bitkiler. Sayın Ahmet Akın'a çok teşekkür ediyoruz. Bu gibi faaliyetlerde bulunduğu için.
Balıkesir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum buradan. Bütün Türkiye için çok önemli bir festival. Ahmet Akın'a gerçekten böyle bir organizasyonu desteklediği için, burada Balıkesir'de bu organizasyonu yıllardır hayata geçirdiği için çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok önemli bir festival. Bu üçüncü katılışım. Daha önce atölyede verdiğim bir yerde, stand açtığım bir yerde. Hem eğitim alabildiğimiz, birçok ulaşamadığımız uzmana ulaşabildiğimiz, birçok doğal üreticiye ulaşabildiğimiz bence çok kapsamlı bir festival.
Hadi hayırlı uğurlu olsun şöyle. Haydi bakalım.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle Baçem, tıbbi aromatik bitkilerin çalışmasında gerçekten çok büyük başarılı çalışmalar yapmış durumda. Ve Balıkesir burada işte lavanta gibi, adaçayı gibi, kekik gibi bir sürü üründe ön plana çıkan bir ilimiz.
Çok değerli ailem dediğim Balıkesirli hemşerilerim. Kuzey Ege'nin esintisiyle Kaz Dağları ve Madra Dağları'nın eteklerinde, Ören'in meşe ağaçlarının gölgesinde açılışını gerçekleştiriyoruz. Uluslararası 6. Balıkesir Aromaterapi Festivalimiz. Tarih, şifa ve kültürün birleştiği Uluslararası 6. Aromaterapi Festivalimizi bu yıl 4 element bir alem temasıyla gerçekleştiriyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki toprak üretir, su arındırır, ateş dönüştürür, hava can verir. Tıpkı aromaterapi gibi, tıpkı Balıkesir'imiz gibi. Buradan tekrar söyleyeyim. Balıkesir şifadır. Balıkesir huzurdur. Balıkesir birliktir. Balıkesir güzelliktir. Balıkesir'imize de hoş geldiniz.
Bakın, Balıkesir'imiz dünyanın oksijen deposu, Kaz Dağları'nın evidir. Tıbbi ve aromatik bitkilerin toprağıdır. Biz de bu toprağımıza karşı vefamızı bu güzel festivali layıkıyla gerçekleştirmek için bir aradayız. Ülkemizde tek Aromaterapi Festivali Türkiye'deki tek olan festivaldir. Bunun çok daha etkili olması için, çok daha yaygın olması için bunu ilk defa uluslararası olarak düzenliyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, İngiltere, Rusya ve birçok ülkemizden gelen konuklarımızın bilgileriyle daha da zenginleştirdik. Burada değerli bilim insanları, değerli üreticiler yurt dışındaki o deneyimlerini bizlerle paylaşacaklar. Balıkesir'imizi dünya çapında tanıtacak ve parlatacak bir adım olarak bunu da çok önemsiyoruz. Festivaller birkaç stand ve müzik dinletisinden ibaret olmamalıdır. Festivaller bir kentin kültürüdür, sembolüdür ve dünyaya ve Türkiye'ye açılan kapısıdır. Bu şekilde Türkiye'de bir model olan Baçem'i de dünyaya tanıtmış oluyoruz. Gerçekten çok şifalı bitkilerimiz var. Bu şifayı sadece Balıkesir'imizde tutmak bence büyük bir bencillik. Bu şifayı dünyaya yaymak, Türkiye'ye yaymak için hem biz hem diğer büyükşehir belediye başkanlarımız, değerli ilçe belediye başkanlarımız hep birlikte efendim bu konuyla ilgili bir sistem oluşturduk. Bu sistem şu anda Türkiye'de tek. Bununla vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde ulaşabilecekler. Uluslararası ihracat yapan kurumlar da bu konudan faydalanabilecek. Aroma Terapi Festivalimiz boyunca burada Balıkesir'imizin tüm güzelliklerini, ilçelerimizin kendi ortaya koydukları farklı farklı temaları, zeytinyağını en başta, zeytini, farklı farklı güzellikleri, sanatı, kültürü ve değerli bilim insanlarıyla bu kültürü ve kadim bilgeliğini Balıkesir'in bütün herkese tanıtacağız. Ulusal ve uluslararası düzeyde seminerlerimizin yanı sıra Ören Meydan'da da Baçem'de de 200'ün üzerinde katılımcı standlarımız, atölyelerimiz ve sergilerimizle buluşacağız. Büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimizin de standları burada olacak. Türkiye'nin en özgün, en şifalı aromaterapi çarşısı ile Ören 4 gün boyunca yaşayan bir doğa ve kültürün bir sahnesi olacak.
Ben buradan şimdiden sizlere bol şifalı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoş kokulu ve eğlenceli bir festival diliyorum.
Festivalimiz çok güzel geçiyor. Bu sene 6.sına katılıyoruz. Biz her sene buradayız. Bayağı güzel, ilgi çok büyük. Tıbbi aromatik bitkiler, doğal yağlar, kremler, ürünler ve gerçekten katılımcılar çok ilgili. Çok memnunuz, çok teşekkür ederiz her şey için. Güzel bir organizasyon. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a çok teşekkür ediyoruz.